Yiğit. Babanla havuzda mısın?
Hadi gel yüzelim Yiğit.
Hadi yüz bakalım Yiğit.
Yüzelim mi? Ay.
Ay Yiğit ne oluyor? Yiğit babasını havuza attı. Yiğit ne oluyor? Ay bir de gülüyor.
Kim beni attı havuza?
Yiğit babasını havuza attı ve kahkahalarla gülüyor.
Kim beni havuza attı? Oy.
Ay. Babam boğuluyor Yiğit.
Kim beni attı havuza? Ben görmedim. Kim attı? Şu çocuk mu attı? Kim attı? Sen mi attın? Şimdi sen görürsün şimdi. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün sen şimdi sen. Sen şimdi görürsün sen. Ben seni havuza atacağım. Hoppa! Ay. Sen şimdi görürsün şimdi.
Hadi çıkıyor.
Ah. Oy oy. Heh. Şimdi şimdi ödeştik seninle.
Yiğit boğuluyor. Dön bana bak bakayım, bana bak.
Oy.
Ay Yiğit'e ne oluyor?
<laughs> Yiğit boğuldu.
Yiğit. İyi misin? Yiğit iyi misin? Yiğit ne yapıyor böyle? Yiğit. Yiğit.
Yiğit. Yiğit.
Yiğit.
Yiğit.
Yiğit kendine geldi.
Ben şimdi yakalayacağım seni. Şimdi yakalayacağım. Beni havuza kim itikledi demin?
Yiğit itikledi.
Kim beni attı havuza?
Yiğit nereye gidiyorsun?
Emniyet, emniyet.
Yiğit.
Ay,
Gel bak ne yapalım seninle, gel. Gel. Babanı havuza atalım. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi it arkadan it.
Oy!
Yiğit baban görünmüyor, çıktı. Yiğit.
Kim beni attı? İmdat!
Yiğit. Sen nasıl attın babanı?
İmdat!
Ha ha ha.
İmdat!
Seni havuza attı Yiğit.
İmdat! Kurtar beni!
Tamam.
Kurtar, atla beni, kurtar, atla!
Yiğit ben kurtaramam ki.
Atla, kurtar beni!
Yiğit ben.
Boğuluyorum! Atla, kurtar! Hoppa! Aferin, beni kurtardın! Beni kenara götür! Kenara götür beni!
Hadi götür babanı kenara. Dinlensin baban.
Ay, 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 ay! Beni kurtar!
Yiğit babasını attı, sonra da kurtardı.
Elimden tut! Ah! Elimi tut! Beni çıkar buradan!
Heh.
Çık çık. Çıktı mı baban?
Oy. Oy.
Oh, Yiğit babasını çıkardı.
Oy.
Yoruldu. Yiğit.
Oy. Oy.
Ne oluyor böyle?
İkimiz de yorulduk. Oy.
Herkes yoruldular.
Oy.
Yiğit ve babası çok yoruldu.
Oy. Oy.
Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Oy.